Bu güzel bir tespit çünkü gerçekten o zamanlar hayran kitlesi yoktu B T S'in. Ben ilk EXO ile keşfettim. EXO'dan sonra işte arkadan Big Bang geldi, SHINee geldi, Beast geldi, C-Clown geldi, B A P geldi. <laughs> Yani bir sürü grubu dinlemeye başladım. Sonra B T S'e bir tane videolarında denk geldim. Yanlış hatırlamıyorsam R M'le Suga bir rap yapıyordu. Daha çıkış yapmamışlardı. Onu izleyince çok beğendim, çok sevdim ve YouTube sayfalarını stalklamaya başladığımı hatırlıyorum. İlk böyle başladı. No More Dream çıktı ve o andan itibaren bir B T S hayranı oldum. Tüm böyle müzik banklerini tutun, her şeyi izliyorum, sahnelerini buluyorum ve B T S'i görür görmez bias'ım V'di. Kim Taehyung. Hala da bu arada bias'ım V. Asla değişmedi. V ile başladım, V ile geldim. O zamanlarda bias wrecker'ımı da söyleyeyim. J-Hope'tu ve hala da bias wrecker'ım bu arada J-Hope. O da değişmedi. Bunlar işte Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya gittikleri programlar var. Onları da takip ediyorum. Daha sonra ben Güney Kore'ye gittim. iki bin on altıda Güney Kore'ye gittim ve Güney Kore'ye gittiğimde benim arkadaşlarım, özellikle o sırada benim çevremde böyle yaşça büyük ablalarım, abilerim vardı. <laughs> Ablalarım, onilerim, oppalarım vardı. Bana hep şeyi sorarlardı. E, kimi seviyorsun? Hangi grubu seviyorsun diye sorarlardı. Ben şey derdim, B T S. B T S 누구야? B T S 누구지? B T S kim diyorlardı. Ben de şaşırıyordum buna. Nasıl yani B T S tanımıyor musunuz? Sonra göstersene grubu. Ben de açıyorum bu fotoğraflarını. Bana şey diyorlardı. Bunlar çok çirkin. <laughs> What?